O diğeri de belki bir yerlerde pusuyordur ama.
Samet bu bak bak bak. Samet bu bak Yusuf bana bak.
<laughs>
Nerede orada? Allah aşkına dur. Nerede?
Abi ben videodayım, izleteceğim size.
Orada mı?
Samet vur bunu.
Sağ mı geçiyor?
Dıdım. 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 Tek bir
Ananı sikeyim. Yapamadım ya.
Pembe panter.
Ya sen var ya sen bu adamı şeyler mi yaptık
Samet.
Sana sinirlenmiş.
Samet.
Sen bana sinirlenme nasıl başlarsın? Amına koydum abi.
Lan amına koydum onu konuşma.
Samet.
Amına koydum onu duvarlara vururum. Lan amına koydum çocuğu lan konuş lan konuş.
Samet. Samet.
Ananı ızdırabını sikerim sen. Amına koydum çocuğu sen. Lan konuş lan anasını sikerim lan. Lan konuş amına koydum konuş ızdırabını sikerim sen. O amına koydum. Girdiğin YKS sınavındaki küçük şekerleri anana yediririm amına koydum oğlum. Senin var ya o ayeti de yapamadığın matematik sorularını ananla beraber çözerim amına koydum. Konuş lan amına koydum oğlum. Ananı eşek niyetini alır amına daha çıkartır. Siker öldürürüm onu amına koydum.
Amına açığı yeşil elma
Lan orospunun çocuğu sen. Lan sen ne konuşuyorsun lan amına koydumun oğlum. Lan git biraz kitap oku lan diksiyon sahibi ol lan orospunun çocuğu. Sen aşağılar yerlere duvarlara vururum. Lan amına kodumun oğlum. Şimdi o ananı arayacağım amına kodumun oğlum. <laughs> Oğlum bak beni delilendirme ananın ızdırabını sikerim ha. Benim kardeşim sen bir daha. Lan tamam can dostum sakin ol.
Ananızı siktim, fiş çekeceğim 3 el. El al. El al, el al. Modem de düştü ananı. Nerede bu amına koyayım?
Oğlum çocuk kökledi onu.
El al.
Eli al Berkay.
Sus alsın. Orada dursana buz yapalım. Eğil, eğil, eğil. Ya. <laughs> Sola geçmiş ama. Ya Recep senin amına koyayım. Senin yüzünden öldüm ama.
Geliyor bak kalem kaşlı, eteği belinde gül de takmış gül.
Ne oldu?
Versene oğlum. Senin <laughs> ver 7 saniye 7 saniye aptal.
Aha. Ay. Ay. Ay.
Kafa gitmiyor ha.
La yolarsanız adamları bir arkalayayım.
Vallahi geldi yemin ederim.
Ne var?
Öldüm. Ekrem abi can ver.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum bu arası.
Oy.
Buna ne deniyordu?
Bozer şef sen ne yapıyorsun?
Başkası adına utanmak.
Ayargı.
Atsana o şerifi bakayım bir. Valla bakacağım.
Yine kaybettiler.
Al.
Oo.
Altımı al buraya altımı.